Zaten bunu anlattım. Ama bir yıl sonra bir baktım, film çıkarmışlar, İftarlık gazoz diye koymuşlar filmin. Konuştum. İşte Adana gibi illerde dağılıyor genel. Aslında Gaziantep'e büyüyor. Bunu yapabilmek için usta olmak lazım. İşte oturuyorlar falan. İçinde bir genel. Hiç merak etmedim yani. Diyorlar bak. Tabii açar ustalar bakıyor şimdi. Ama kendi tipine bakıyorlar şimdi. Şimdi 3 saat sürecek tabii ki. Turizmde yani. Neyse bitiyor işi. Evet, mesela sergimizde en çok dikkat çeken konulardan bir tanesi de baklavacılık. Baklavacılıkla ilgili elimizde birçok materyal var. Osmanlı döneminden başlayıp günümüze kadar olan birçok baklavacılık sektöründe ulaşım için nakliyede kullanmış oldukları kutulardır bunlar. Örnek verecek olursak baklava söbelerimiz var bizim. Birçok halkımız bunlara ölbe olarak tabir etse de aslında ölbe yanlış bir kelime olacaktır. Bunlar baklava söbesi olarak geçmektedir tarihte. Hem külekçi ustaların tarafından hem de baklava işi yapan ustalarımız olarak bu terimi kullanıyorlar. Evet, bir de Gaziantep'imizin en güzel yeme içme tarihiyle ilgili olan bir kültürümüz var bizim. O da meşrubat kültürümüz. Diğer adıyla gazoz. Meyve suları, kola, portakallı gibi birçok içinde markayı barındıran bir tarihimiz var. Gazoz ve meşrubat yani ülkemiz için de çok önemli bir kültür. Gaziantep şehrimiz için de çok önemli bir kültür. Bunlardan yaklaşık 2017 yılında da bir eserimiz var. Bizim Gaziantep gazoz ve meşrubat tarihiyle ilgili bir eser de yaptık. Kitabımız da var bu konuyla ilgili.
1925 yılından başlayıp 1990'lı yıllara kadar olan 32 markadan oluşan tamamı bir gazoz kültürümüz var. Yani yerel ve mahalli olarak. Bunların başında 1930'da Kaynak gazozu, daha sonra Zaman gazozu 1940, 1950'li yıllarda Başpınar, Softağı gibi markaların barındırdığı çok önemli Gaziantep'li insanların, yani şehrimizdeki en çok bilinen markalardan olan Portalin gazozu 1963'te kuruluyor. Portalin gazozu, Portalin'in hem portakal, limon ve mandalin üç kelimeden ortak hareket edilerek çıkarılmış bir markadır 1963'te. Kurucusu Ömer Köylüoğlu'dur. Portalin'in şöyle bir özelliği var. Türkiye'nin ilk portakallı gazoz yapabilme özelliğine sahipti. Yani ilk portakallı gazozu biz Gaziantep'li olarak üretmişizdir 1963 yılında. Tabii bu sergiyi yapmamızın bize destek olan, biliyorsunuz Büyükşehir Belediye, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Sayın Belediye Başkanımız Fatma Şahin başta olmak üzere, daha sonra Gazikültür A.Ş Yönetim Kurulu Başkanımız Hakan Tanrıöver, Gazikültür AŞ'nin Genel Müdürü olan Profesör Doktor İbrahim Halil Yakar Bey, bu sergiye elinden geldiği kadar bize çok ciddi destekleri oldu. Buradan da kendilerine ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Şimdi şu eser olabilir mi? Bir de onun özelliği var. Hem maden olarak üst olmak da sanatına, el sanatlarına, kültürüne ve tarihine sahip çıkabilmek demek.
Benim televizyonda.
Son derece bir şey. Ve bu şekilde bir aydır bu bir aydır.
Bunları da çekti.